Fx doğrusal fonksiyondur. Eşitliğini sağlayan fx fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdaki ifadeler veriliyor. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Fx doğrusal fonksiyon olduğuna göre fx eşittir ax artı b diyelim. Verilen eşitlikte fx yerine ax artı b yazalım. Böylece 2 çarpı ax artı b olur. Eksi 5 çarpı fx bölü 2'yi elde etmek için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere x bölü 2 yazarsak böylece a çarpı x bölü 2 artı b olur. Eşittir eksi 2x eksi 18 olarak verilmiş. Burada 2'yi dağıttığımızda 2ax artı 2b. Burada da 5'i dağıttığımızda 5ax bölü 2 eksi 5b eşittir eksi 2x eksi 18'den. Eşitliğin sağ tarafında x'in katsayısının eksi 2 olduğunu görüyoruz. Eşitliğin sol tarafında x'li terimlere baktığımızda burada 2a, burada da eksi 5a bölü 2'yi görüyoruz x'in katsayısı olarak. O halde 2a eksi 5a bölü 2 eşittir eksi 2. Sabit sayı olarak burada eksi 18'i görüyoruz. Eşitliğin sol tarafında da artı 2b ile eksi 5b'yi görüyoruz. Artı 2b eksi 5b eksi 3b olur. Eşittir eksi 18'den. Buradan b'yi 6 olarak elde ederiz. Bu eşitliği de çözerek a'yı bulalım. Buradan eksi a bölü 2 eşittir eksi 2'den a'yı da 4 olarak elde ederiz. Böylece fx fonksiyonunu a'yı 4, b'yi de 6 olarak elde ettiğimize göre 4x artı 6 olarak bulmuş olduk. Şimdi seçeneklerdeki sorulara cevap vermeye çalışalım. Birinci seçenek fx azalandır. Doğrusal bir fonksiyonun artan veya azalan olduğuna eğimi üzerinden bakabiliriz. Burada eğim x'in katsayısı olan 4'tür. Bu doğrusal fonksiyonun, yani bu doğrunun eğimi 4, yani sıfırdan büyük pozitif olduğu için bu fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. F artandır. Eğer eğim negatif olsaydı bu durumda azalan olurdu. Şu şekilde de artan olduğunu anlayabiliriz.
X'e artan değerler verdiğimizde eğer y değerleri de artarsa fonksiyonun artan olacağını biliyoruz. X'e 1 verdiğimizi düşünelim. 4 artı 6'dan y değeri 10 olur. X'e 2 verdiğimizde 4 çarpı x 2, 8 artı 6'dan 14 olduğunu görüyoruz. Biz x değerlerini artırdıkça y değerlerinin de artacağını görüyoruz. Böylece fonksiyonun artan olduğunu bu şekilde de anlamamız mümkün. O halde fx'in azalan olduğu yanlıştır. İkinci seçenek f bileşke fx eşittir 16x artı 30'dur. F bileşke fx'i elde edelim. F bileşke fx'i f içinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Fx'i 4x artı 6 olarak elde etmiştik. O halde burası f 4x artı 6 oldu. F 4x artı 6'yı elde etmek için fx'te x gördüğümüz yere 4x artı 6 yazabiliriz. Böylece 4 çarpı 4x artı 6 artı 6 olur. Buradan da 4'ü dağıttığımızda 16x artı 30 elde ederiz ki seçenekte de 16x artı 30 olduğu yazılı. O halde ikinci seçenek doğru olur. Üçüncü seçeneğe baktığımızda f fonksiyonunun tersinin 18'i 3'e eşlediği ifade edilmiş. F fonksiyonunun tersi 18'i 3'e eşliyorsa f fonksiyonu 3'ü 18'e eşleyecektir ki böyle olup olmadığını kontrol edelim. Fx'i 4x artı 6 olarak elde etmiştik. Burada x gördüğümüz yere 3 yazarsak f3 4 çarpı 3 artı 6 olur. 12 artı 6'dan f3'ün seçenekte ifade edildiği gibi 18 olduğunu elde ediyoruz. Daha doğrusu seçenekten bizim elde ettiğimiz üzere f3'ün 18 olduğunu doğrulamış olduk. Böylece f fonksiyonunun tersi de 18'i 3'e eşleyecektir. O halde üçüncü seçenek doğrudur. Dördüncü seçenek f üzeri eksi 1 x fonksiyonu, yani f fonksiyonunun tersi yatay ekseni 6'ya 0 noktasında keser. İfadeden 6'ya 0 noktasının ters fonksiyonun üzerinde olduğunu anlıyoruz. Şöyle ki yatay ekseni keser ifadesi kullanıldığına göre bu x ekseni olsun. Mavi renkte çizeceğimizde ters fonksiyonun grafiği olsun. Bu şekilde gelsin. Burada yatay ekseni kesiyor. Gördüğümüz gibi yatay ekseni kestiğini ifade ettiğimiz nokta fonksiyonun üzerinde olan bir nokta. O halde bu 6'ya 0 noktası fonksiyonun üzerinde olduğuna göre bu noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde ters fonksiyonda x gördüğümüz yere 6, y gördüğümüz yere 0 yazalım. Önce ters fonksiyonu denklemini y eşittir f üzeri eksi 1 x olarak yazarsak x yerine 6, y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir f üzeri eksi 1 6'dan f fonksiyon tersi 6'yı 0'a eşliyorsa f fonksiyonunun da 0'ı 6'ya eşleyeceğini söyleyebiliriz. Peki f0 6 mı? Yine bakalım. Fx'i 4x artı 6 olarak bulmuştuk. F0 elde etmek için x yerine 0 yazdığımızda 4 çarpı 0 artı 6'dan gerçekten f0'ın 6 olduğunu görüyoruz. O halde dördüncü seçenek de doğrudur. Beşinci seçenek fx fonksiyonu tek fonksiyondur. Fx fonksiyon denklemini 4x artı 6 olarak elde etmiştik. Denkleme baktığımızda x'in kuvvetleri içerisinde hem tek hem de çift sayı görüyoruz. Şöyle ki burada x'in kuvveti 1 yani tek, ama burada da 6 çarpı x üzeri 0 olarak düşündüğümüzde çift oluyor. Böylece bu fonksiyonun ne tek ne de çift olduğunu anlıyoruz. Seçenekte tek olduğu ifade edildiğine göre bu seçenek yanlış. Böylece 2, 3 ve 4. seçenekler olmak üzere 3 tane seçeneğin doğru olduğunu elde etmiş olduk. Fx tek fonksiyon, gx çift fonksiyondur. Olduğuna göre f bileşke g 13 değeri kaçtır? Tek fonksiyonda f eksi x'in eksi fx'e eşit olduğunu biliyoruz. Burada fx fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre o halde f eksi 5 eşittir eksi f5 yazabiliriz. F eksi x eksi fx'e eşit. Ve f çift fonksiyon olduğunda da fx'in f eksi x'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde burada gx çift fonksiyon olduğuna göre g eksi 13 g 13'e eşit olacaktır. F eksi x ile fx eşit oluyor çift fonksiyonda. F eksi 5 7 olarak verilmiş. O halde 7 eşittir eksi f5'ten f5'i eksi 7 olarak elde ederiz. Ve g eksi 13'te 5 olarak verilmiş. Böylece g13'ü de 5 olarak elde etmiş oluruz. Bize sorulan ifadeye baktığımızda f bileşke g 13. Bunu f içerisinde g13 olarak yazabileceğimizi biliyoruz. G13 5'e eşitti. O halde burası F5 oldu. Ve F5'in değerini de eksi 7 olarak elde etmiştik. Böylece F bileşke G13'ü eksi 7 olarak elde etmiş olduk. Simetrik aralıkta tanımlı ve birbirinden farklı fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci seçenek fx ve gx tek fonksiyon ise f eksi gx tek fonksiyondur. F ve g tek fonksiyonlar olduğuna göre fx'i x üzeri 5, gx'i de x küp olarak düşünelim.
Bu durumda f eksi gx fx eksi gx'ten x üzeri 5 eksi x üzeri 3 olur ki burada x'in kuvvetleri tek olduğuna göre f eksi gx fonksiyonunun da tek olduğunu anlıyoruz. Seçenekte de tek olduğu ifade edildi. F ve g tek fonksiyon ise f eksi gx tek fonksiyon olacaktır. İkinci seçenek f artı gx tek fonksiyon ise fx tek fonksiyondur. F artı gx tek fonksiyon olmasına rağmen fx tek fonksiyon olmayabilir. Şöyle ki fx fonksiyonu x küp artı x kare, gx de x küp eksi x kare olsun. Bu durumda f artı gx fonksiyonu fx artı gx'ten iki fonksiyonu topladığımızda x küp artı x kare artı x küp eksi x kareden artı x kare ile eksi x kareyi sadeleştirdiğimizde 2x küp olur ki 2x küp tek bir fonksiyon ifade eder. X'in kuvvetinde tek sayı görüyoruz. Bununla birlikte f ve g fonksiyonlarına baktığımızda fx fonksiyonunda x'in kuvvetlerinde hem tek hem de çift sayılar görüyoruz. Bu fx fonksiyonunun ne tek ne de çift olduğu anlamına gelir. Benzer şekilde gx fonksiyonunda yine x'in kuvvetlerinde tek ve çift sayılar görüyoruz. Gx fonksiyonunda ne tek ne de çift bir fonksiyondur. O halde f artı gx tek olmasına rağmen fx'in tek olmadığını gördük. Dolayısıyla ikinci seçenek doğru değildir. Üçüncü seçenek f artı gx tek fonksiyon ise f artı g eksi x tek fonksiyondur. F artı gx tek fonksiyon olduğuna göre x üzeri 3 olarak düşünelim. Bu durumda f artı g eksi x'i elde etmek için burada x gördüğümüz yere eksi x yazarsak eksi x'in küpü olur ki bu da eksi x küpü eşit olur. Elde ettiğimiz bu fonksiyona baktığımızda bunun da tek fonksiyon olduğunu görüyoruz. X'in kuvveti tek olduğuna göre f artı gx tek fonksiyon ise f artı g eksi x'in tek fonksiyon olduğu doğrudur. Böylece 1 ve 3. seçenekler doğru olur. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci seçenekte fonksiyonun tek fonksiyon olduğu ifade edilmiş. Bu fonksiyon tek fonksiyonsa f eksi x eşittir eksi fx olmalı. O halde f eksi x'e baktığımızda f eksi x elde etmek için x gördüğümüz yere eksi x yazarsak burası eksi x'in küpü artı 5 çarpı eksi x bölü eksi x'in karesi artı 4 olur. Burada eksinin tek kuvvetinin eksi olacağını biliyoruz. O halde burası eksi x küp olur. Burası da eksi 5x olur. Alt tarafta eksinin karesi artı olacağına göre burası yine x kare olur. Artı 4. Burayı eksi parantezine aldığımızda ya da eksiyi şöyle kesir çizgisinin önüne de koyabiliriz. X küp artı 5x bölü x kare artı 4 olur ki x küp artı 5x bölü x kare artı 4 fx fonksiyonuna eşit. O halde burası fx olduğuna göre eksi fx oldu. Böylece gerçekten f eksi x'in eksi fx'e eşit olduğunu gördüğümüze göre bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. O halde birinci seçenek doğrudur. İkinci seçenekte bu fonksiyonun çift fonksiyon olduğu ifade edilmiş. Çift fonksiyon olması için f eksi x'in fx'e eşit olması gerekiyor. Bakalım, f eksi x eşittir dedik. Düzeltiyorum. Fonksiyonumuz h. H eksi x eşittir. X gördüğümüz yere eksi x yazarsak 5 çarpı eksi x üzeri 7 artı 4 çarpı eksi x üzeri 5 bölü payda da eksi x üzeri 4 artı 12. Eksinin tek kuvveti eksi olacağına göre eksi 5x üzeri 7. Yine burada eksinin tek kuvveti eksi olacağına göre eksi 4x üzeri 5 bölü eksinin çift kuvveti artı olacağına göre x üzeri 4 artı 12. Yine burayı eksi parantezine aldığımızda ya da eksiyi kesir çizgisinin önüne yazdığımızı düşündüğümüzde 5x üzeri 7 artı 4x üzeri 5 bölü x üzeri 4 artı 12 olur. 5x üzeri 7 artı 4x üzeri 5 bölü x üzeri 4 artı 12 hx fonksiyonu olduğuna göre h eksi x eksi hx'e eşit olmuş oldu ki bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu bize söyler. Çift fonksiyon olması için h eksi x hx'e eşit olmalıydı. Seçenekte çift fonksiyon olduğu ifade edildiğine göre ikinci seçenek yanlış olur. Üçüncü seçenek bu fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu ifade etmiş. Çift fonksiyon olması için f eksi x'in fx'e eşit olması gerektiğini ifade etmiştik. O halde buradaki fonksiyonumuz k eksi olduğuna göre k eksi x k eksi eşit olmalı. K eksi x için x gördüğümüz yere eksi x yazarsak burası eksi x'in karesi artı 8 çarpı eksi x üzeri 4 bölü eksi x üzeri 4 artı 8. Eksinin çift kuvveti artı olacağına göre x kare artı yine eksinin çift kuvveti artı olacağına göre 8x üzeri 4. Eksinin çift kuvveti artı olacağına göre x üzeri 4 artı 8 olur ki bu ifade kx olduğuna göre k eksi x'in kx'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Böylece k fonksiyonunun çift fonksiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Seçenekte de çift olduğu ifade edildiğine göre üçüncü seçenek doğrudur. O halde 1 ve 3. seçenekler doğrudur.